Sandım ya.
Bilal.
Karizmam yerler altına sığmıyor.
Ya sikerim karizmanı birader.
Vuracak mı?
He?
Vur gitsin Bilal, ne olacak, beni atla ya.
Vurayım Hasan abi. Vurayım mı abi? Abi buna
Bak bir şey vuracak.
Ben de vuracağım, vurmayan
yakışıyor zaten.
Ya ben vurmayacağım bak, söylüyorum ama.
amına koyayım. Vurmayan Ahmet abi vuruyor.
Ben vuracağım ben.
Tamam, sen tıraş edeceğim ben.
Ahmet abi bu sıfıra vurursa sen de vuracak mı?
Ahmet abi makineyi sen al.
3 numaraya vuracağım.
Tamam, 3 numara dediler.
3 numara hadi Eren de 3 numara.
Tamam ben de 3 numara diyorum.
Tamam hadi her 0 değil, 3 numara.
Aa 3 numara bak, 3 numara.
Bakayım abi.
3.
Tamam 3 numara.
Lan vur hadi vur ya. Niye böyle bir iddia koydun ki?
Vur ya vur.
Vur vur vur.
Vur vur vur.
Vur, vur, vur.
Ya vur hadi ya. Vur.
Allah.
Allah.
Ulan be.
Birader ben vazgeçtim falan demiş.
Vur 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 abi vur.
Güzelim saç gitti.
Bitti amına.
Çocuğun saçı ya.
Ben kaçıyorum eve.
Hadi kapat gözünü.
Ben kaçıyorum eve.
<laughs> Dayağı yersin.
Allah.
Çek şunu çek.
Lan dur abi yardım.
Dur da hayır hayır ver.
Dur dur, hayır onu bu.
Dur dur dur.
Onu kıvırcık vuracak, sen ellemeyeceksin.
Seni tıraş edeyim, en son sen beni tıraş et.
Mehmet. Sen kapat kardeşim
Tamam
Al.
dükkanı, ben gidiyorum.
tamam.
Ahmet abi sen yavaştan kaç.
Hadi ben bir kere daha vurayım. Öyle.
Oğlum saçlar dökülüyor.
Hayır bir şey olmaz. Ne saçları?
Ya bir şey olmaz abi, kökü burada değil mi?
Allah. Çekil çekil, berbere bak.
Aa.
Allah.
Ne koydum?
<laughs>
Makine mi sürüyorsun?
Şuna bak şuna amına.
Makine mi sürüyorsun?
<laughs>